Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün boyama mı yapıyoruz?
Evet, ben şimdi başlıyorum.
Ne boyaması bir bakalım önce.
Baya baya. Nasıl boyası ben?
Asaf seninki ne boyaması anneciğim?
Minecraft boyaması mı?
Asaf bir anlatır mısın bize ne boyaması olduğunu?
Var boyama ama ekiyor.
Marvel, süper kahramanlar değil mi?
Ama ekiyor.
Seninki?
Benimkinde alt sadece de bir de iki tane aldı annem. Üç tane aldı. Bir tane de kalem aldı. Burada bir tane kalemde.
Evet.
Sonra da biz burada
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım boyama challenge'ına. Acaba en güzel kim boyayacak? Hangi renklerden başladınız?
Ben kahverenginden.
Ya Asaf sen?
Bu çok güzel. Dövmem ara duruyor.
Allah'ım. Asaf sen başladın mı aşkoşum? Tamam. Sen hangi renkle başlıyorsun? Ay çok güzelmiş kalemin. Sanki Spiderman'le örümcek adamlı gibi.
Abi bir tane de benim vardı.
Ucum bitiyor.
Evet.
Onu da göstereyim.
Aç. Sen nereye?
Durun. Ben de ondan varım.
<laughs> Asya düşecekti.
Baba da pastayı aldım arkadaşlar.
Asya ya. Senin kalemin de mi hangi renk? Oy çok güzel pembeli morlu.
Annem Allah.
Evet.
Bizim ondan ama.
Asaf'a bakayalım.
Bizim yakın evinden orada hemen kırtasiye var.
Evet.
Oradan aldı annem.
Evet aşkış oradan aldık. Bakalım boyamalarını kim güzel yapacak acaba?
Bir tane daha var. Evet.
Ya o neyle?
Kurumile.
Kromeli bize göstersene kromeliyi de.
Yok götürmüyor. Orada bak. Bak aşağıda.
Ya ay abi gösterdi.
Bak aşağıda.
Minecraft.
Bakın, bakın, bakın anne göster.
Minecraft'lı. Seninki de kromeli mi? Çok güzelmiş.
Evet.
Harika. Kromelini boyadın mı? İçine bakabilir miyiz kromelini?
Boyadım.
Bize göstersene bir nasıl boyamışsın.
Ucum bitti.
Bak Asya'cığım. <laughs> Nasıl boyadın? Asya'cığım.
Ben bana üç kelime getirdim.
Asya bunlar nedir?
Bu benim günlüğüm.
Günlüğün. Bunlar ne anneciğim?
Ben bunu tatilde boyayacaktım. Şimdi boyadım.
Tatilde boyayacaksın şimdi mi boyadın?
Aha, tatilde.
Bak buralar boşmuş. Buraları boyayabilirsin bence.
Evet, ben bunu tatilde boyayacağım.
Açılmıyor.
Arkadaşlar bana hoş getirdim.
Uç mu getirelim sana?
Siz tatilde var yeşil tatilde. Belki. Ben size dolanırım mı?
Abi nereye gitti? Kalemini açmaya mı gitti?
Aha.
<gasps> Yine bitirmiş abi kalemin ucunu.
Wow, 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 wow. Aa, Oldu.
Ne arıyorsun?
Bulamadım.
Ne oldu, beğenmedin mi?
Ben bakın ben ne yaptım.
Nasıl yaptın sen onu öyle?
Şey yaptım, basmışlar daha güzel olsun diye.
Ya.
Evet.
Asya, senin en sevdiğin şarkı nedir?
Don't worry, not to court any moment. Me yadı apatı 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 van anana keçi kişi inanılmaz.
Ay Asya'cığım ne güzel söylüyorsun.
Cama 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 ne ya? O o o
Ben dedim sen bana kalmışım. Bakın.
Evet Asya'cığım. <laughs> Ay.
Ben bunu da yaptım.
Ne bu? Ha.
Kremiler olsun arabacığımda.
Ama bu bana koca konuya.
Asya önde zaten. Sen daha boyaya başlamadın. Biraz Asya bitirmek üzere. Evet. Asya'cığım hiç dışına çıkarmadan boya bence.
Boyamıyor ki.
Sonradan soracağız en çok kiminkini beğenmişler diye.
Yok.
Kaç puan verecekler acaba?
Allah yarabbim Resulallah.
Ne oldu kız? Asya, sen en sevdiğin şarkı hangisi anneciğim?
Dondurma.
<laughs> Sahur diye şarkı mı var?
Haber.
Ya.
Teyze diyordu. Ben Fenerbahçeliyim.
Evet Asya, sen hangi takımlısın?
Annem Fenerbahçeli.
Fenerbahçe. Zaten biz Fenerbahçe forması geliyor. Aslı ile Fenerbahçe forması bir video çekeceğiz.
Evet. Evet, babanın arkadaşı.
Hediye alacak değil mi sana?
Evet, hediye.
Evet. Asaf sen hangi takımlısın?
Arkadaşlar.
İsmini yaptıracak.
Piyano.
Tamam. Asaf sen hangi takımlısın Asaf?
Toto dedim. Evet.
Yani?
Galatasaray.
Abi Galatasaraylı mıydı?
Evet. Sen de Fenerbahçeli.
Hadi devam etsene, ben bitiyorum.
Galatasaray.
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ben Galatasaray.
Hı hı.
Teyzemin nişanlısı da Fenerbahçeli.
Ya ismi ne teyze nişanlısının?
Ha, Ahmet.
Aa, o da Fenerbahçeliymiş.
Evet.
Hmm.
Fenerbahçeliler ezik.
Aa, niye öyle diyorsun? Sen Fenerbahçelisin, neden öyle diyorsun kendine?
Hayır. Adı bir şey soracağım.
Ne söyleyeceksin?
Yok şey.
Aslı nereye gitti yine Aslı? Yine bıraktı boyayı gitti.
Ben bitiriyorum.
Hadi sen bitir bakalım anneciğim. Bakalım en iyi hangisi olacak?
Ne diyordu? Arpacı, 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 arpacı,
Aa, Asya sim boyalısını getirdi. Asya bunu boyamıştın değil mi? Getir bakayım.
Benim yok.
arpacı, arpacı, Anne, rengimi çöpe mi attın?
Benim anne
Asaf çünkü ya hepsini çıkarmış yanlışlıkla. Bütün hepsini yapışkanları. Bakayım. Evet.
Bakın şöyle bak.
Tamam. Abi seni geçiyor. Hadi Asaf boyamaya devam anneciğim. <laughs> Asya'yı geç.
Yok yok yok. Ay, güzel olacak benim anneciğim.
Hı hı.
Anneciğim.
<laughs> Asaf boyadığın hangi şey karakter?
Bakın. Oradan güzel.
Robot mu?
Ne çıkar?
Minecraft mı? Ay merhaba Minecraft. Ne güzel oldu oraya.
Yok Minecraft değil o.
Değil mi?
Minecraft. Ya öfke kırmızı ya.
Boya bakalım.
Ben bir yaptım gerekiyor.
Abi kırmızıya ver.
Hı hı.
Kırmızı.
Kulaklarını boyuyorsun.
Hı?
Kulaklarını boyuyorsunuz.
Aynen.
Asya kırmızıya boyuyor, Asaf siyah boyuyor şu an.
Bak güzel oldu.
Çok mu güzel oldu? Bakacağız nasıl oldu Asya'cığım. Evet.
Göstermem gerekiyor.
Hı hı.
Bu ama boyamıyor ya.
Boya anneciğim, boyuyor ki. Neden boyamıyor?
Ona boyu. Çok sarı. Şöyle de beni. Ben de boyu sarı.
Evet.
Bak çok güzel rengi.
Çok güzel boyuyor sarı.
Evet abimin de. Sen bunu nereden aldın anne?
Kırtasiyeden aldım.
Orada mı var mı?
Evet.
Orada şey de var, silahım ya.
Hı hı.
Anne atla katta.
Evet.
Sizi göstereceğiz.
Bakın arkadaşlar.
Ne oluyor sana, ne yapıyorsun?
Gözü kapalı.
Bak yanlış yapıyorum.
Bakın gözü. Bakın gözlük takmış gözü.
Ya.
Ay senden oynamazsa
<laughs>
Bakın
batıracağım. Üzünü kırdıracağım. Üzünü kırdıracağım, üzünü.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Daha güzel boyadı bu da.
Hı hı.
Bu da yeşille daha güzel ya.
Kız o yeşil mi? O hangi renk?
Bak.
Evet.
Buna deniz bile yapabiliriz.
Hı hı.
Ben şimdi şuraya deniz yapacağım. Bu da meyveden yaparım.
Hmm.
Aha boyu batırmış.
boyu batırmış.
Evet.
Boyu batırmış ya
Ben
Var.
boyu olmuş.
Tamam.
Hadi
Renk. Tamam, biz de yaparız.
Ben şimdi yapacağım ben
Hı hı.
boyu.
yani.
Boyu. Bakın gözü.
Evet.
Oha oha sen de bana bir olamaz.
Asya'cığım oha ne kadar ayıp şeyler.
Annenin dayısı da var.
<laughs> O benim dayım değil, kardeşim.
Ay kardeşim ya dayı.
O benim kardeşim, senin dayın Asya'cığım.
Ay.
Benim kardeşim senin dayın.
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Bakın.
Evet. <laughs> Asaf simsiyah yapmışsın.
Abi bitireceğim abi ne olacak? Şu abi çok konuşuyor.
Tamam hadi bakalım bitir. Abi çok mu konuşuyor?
Evet.
Bakın.
Çok güzel oluyor. Evet, abi konuşuyor.
Bakın.
Çok hızlı boyuyorum.
Abi
Değil
Ben çok hızlı boyuyorum. Ben çok hızlı boyuyorum.
Babam işe gitti. Wow, bu ne açıcı. Renk açıcı.
Hı hı.
Eyvah aman aman buna.
Bakın çok hızlı boyuyorum.
Asaf bitirmek üzere. Asaf bitirmek üzere. Asya'nın da çok az kalmış ki.
Kuş.
Wow.
Tavuklar yesin seni.
Benim bitiyor.
Bitti mi Asya? Ama daha altı tam olmamış ki, daha beyaz. Bak alt kısmı beyaz anneciğim.
Ya bana bak.
Bitti mi seninki? Tamam bekle. Bekle bekle Asya. Asya'cığım bitirdin mi diğerini?
Evet.
<laughs> Kuromi'ye mi geçtin Asya'cığım?
Bu benim günlüğüm yine.
Günlüğün mü?
Evet günlüğüm.
Asya'cığım günlük böyle mi oluyormuş?
Bu da benim günlüğüm. Bu da benim günlüğüm. Bu da benim günlüğüm.
Ya.
Bu da benim günlüğüm değil. Şimdi bayramında.
Hadi boya bakalım.
Acaba hangisini boyasam? Şunun neyse öpücüklü ya. Ay öpücüklü diyor buna. Öpüyor kendisini de. Oh,
Gerçekten mi? <laughs>
babam camiye gitmedi bugün.
Dim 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 dun dim dim.
Dum ba din din num bum ba din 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 num ba din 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 gel.
Zaten boyayacağım.
Asya'cığım güzel boya, niye karalıyorsun? Öyle boyama mı olur anne?
Ya anne ya anne.
Tamam boya hadi, karışmıyorum. Bitti mi Asaf?
Bakın. Tek ayakkabısı kaldı.
Ya hadi boya bakalım ayakkabısını.
Burası da kalmış.
Nereye Asya? Asya nereye yine?
Ya tövbe tövbe.
Asya nereye gidiyorsun? Abi bitiriyor, abi kazandı.
Bakın buna. Çok hızlı.
Evet hadi boya bakalım ayakkabısını.
Boyu. Ay boyu bebek gibi boyu.
<laughs> Bebek gibi mi boyuyorsun?
Getir bakalım.
Bakın.
Açacağını mı getirdin?
Evet açacağım.
Ama da
Çünkü yedek okulda kullanıyorum. Kullanmıyorum ama. Kullanmak istiyorum. Bizim okul bitti, tersil artık.
Hı hı. Hadi gösterin bakalım, bitti mi? Bakalım Asaf.
Arkadaşlar sizin okulunuz bitti mi?
Çevir anneciğim. Arkadaşlar Asaf bitirdi. Asaf'ı 1 ile 5 arasında kaç puan veriyorsunuz? Oo, Hulk'u da boyamış Asaf. Bakalım. Kaptan Amerika'yı da boyamış bakalım. Tam göster annem, çevir bizi. Hı hı. Çok güzel, evet.
Bakın.
Asya'nın boyamasına <laughs> kaç puan veriyorsunuz 1 ile 5 arasında?
Abi sıfır puan vereyim siz. Bu benim günlüğüm ama günlüğüme göstermeyeceğim.
Gösterme günlüğünü. Günlük özel değil mi?
Baba.
Gizli. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz.
Ben
Görüşürüz. Hadi göster o zaman.
iki tane boyadım.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Asaf.
Abone olmayı, tintine basmayı. Bak burada bir de burada bir tintene var. Dur şöyle oynayacağım bunu. Gel tintene var. Oraya basın. Hemen bize abone olun.